Arkadaşlar, bugün B kan grubunun beslenme düzeninden bahsetmek istiyorum. B kan grubu olanlar göçebe topluluğunu temsil eder. Ee, B kan grubu olanlar kalp hastalıklarına ve kanser gibi korkunç hastalıklara karşı koyabilirler. Ee, hastalığa yakalansalar dahi e, hayatta kalmayı başarabilirler. E, e, B kan grubu olanlar e, sıra dışı oldukları için M S hastalığı gibi kronik yorgunluk gibi e, oluşmamış hastalıklara daha yatkındırlardır. Yatkınlardır. Hmm. B kan grubu e, olanlar B kan grubuna göre e, beslenmeyi e, beslenirlerse e, daha sağlıklı ve daha uzun bir e, hayat sürebilirler. Kan grubu diyetini en az iki hafta uygulayın. Bu süre içinde artan enerji miktarı, e, kilo kaybı, sindirim şikayetlerinde azalma, astım, baş ağrısı, e, mide yanması, mide ağrısı gibi e, kronik sorunlarda iyi gidişi göreceksiniz Allah'ın izniyle. Unutmamak gerek. Birinin yemeği diğerinin e, zehiridir. Doktor Aydın Salih, Doktor Peter D. Adama gibi hekimler kan grubuna göre beslenmeyi şiddetle savunmuşlardır. Şimdi Doktor Peter D. Adamı'nın kan grubuna göre e, beslenme kitabından B grubunun özetini çıkarttım e, ve sizle paylaşmak istiyorum. B grubu olanların kilo almasındaki en büyük e, faktörler mısır, karabuğday, mercimek, e, fıstık ve susamdır. Bu yiyeceklerin hepsi hmm, metabolik süreci bozar. Hmm, yorgunluğa, vücutta su tutulmasına ve e, hipok, hipoglisemiye neden olur. Yemek yedikten sonra kan şekeri aniden düşer. Bu yiyeceklerden uzak e, durup kan grubuna e, da e, göre beslenirseniz kan şekeriniz e, normal seviyede kalır. B grubu olanların kilo vermek için tek e, yapmaları gereken kan grubuna göre beslenmektir.
B grubu olanların kilo almasına yani e, şişmanlamasına yol açan yiyecekler şunlardır. bir. Mısır, iki. Mercimek, üç. Susam, dört. Karabuğday, beş. Buğday. B grubu olanların kilo vermesine yani e, zayıflamasına yol açan yiyecekler ise şunlardır. bir. Yeşil sebzeler, iki. Et, üç. Karaciğer, dört. Yumurta, beş. Süt ürünleri, altı. Meyan kökü çayı. B grubu olanların yorgunluk ve e, bağışıklık yetersizliği gibi sorunları varsa haftada birkaç kez kuzu, koyun ve tavşan e, eti yemesi gerek. Dana ve hindiyi tercih etmeyin. B grubu diyetine uyum sağlamanın en zor yanı tavuktan vazgeçmektir. Tavuğun kas dokularında B grubuna zararlı lektinler vardır. B grubu olanların deniz ürünleriyle arası çok iyidir. Özellikle e, mezgit ve somon gibi derin deniz balıkları çok faydalıdır. Dil balığı gibi e, beyaz balıklar B grubu olanlar için yüksek e, protein kaynaklarıdır. Yengeç, midye gibi deniz kabuklarından uzak durmaları gerekir. B grubu olanlar süt ürünlerinin tadını e, çıkarabilen tek gruptur. Laktoz e, hassasiyetiniz varsa laktoz enzimi kullanabilirsiniz. Kabuklu yemiş ve tohumlar B gruplarına e, önerilmez. Fıstık, susam, e, ay çekirdeği ve diğer tohumlar B grubu olanların insülin üretimini engeller. B grubu olanlar bir miktar e, fasulye ve baklagiller tüketebilir. Ancak mercimek, nohut, barbunya, börülce gibi yiyecekler insülin e, üretimini engelleyen lektinler içerir. B grubu olanların çavdardan e, uzak durmalıdır. Çavdar kan sistemini bozar ve e, kalp hastalıklarına yol açar. B grubu olanların e, virüslere ve otoimmün hastalıklarına açık olduğundan önemli bir antiviral olan magnezyum e, içeren yaşlı yeşil e, sebzeleri bol tüketmelidirler. B grubu tüm sebzeleri yiyebilir. Diğer kan gruplarında e, aksine patates, lahana ve mantar yiyebilirler. Bu B grubunun uzak durması gereken sadece birkaç meyve vardır. Trabzon hurması, nar, e, frenk inciri gibi. Ananas özellikle şişkinlik sorunu olan B gruplarına faydalıdır.
E, ginseng B grubuna çok tavsiye edilir. Meyan kökü de B grubu için çok yararlıdır. E, meyan kökü aynı zamanda kronik e, yorgunluk sendromuna da iyi gelir. B grubuna en çok bitki çayları, su ve meyve suları faydalıdır. Kahve e, ve siyah çayın faydası ve zararı yoktur. B grubu olanlar magnezyum eksikliği riski taşır. Magnezyum B grubu olanların metabolizma e, katalizörüdür. Egzama geçiren B grubu çocuklarda magnezyum çok iyi sonuçlar vermiştir. Hmm. B grubu olanların olanlar et ve süt ürünlerine alışkın değilse bir süreliğine e, bromelain yani ananas enzimi kullanabilir. B grubu olanlar konsantrasyon ve hafıza için Sibirya ginsengi ve ginkgo e, biloba kullanabilir. Kısaca B grubuna şifa şeklinde olan yararlı yiyecekler şunlardır. Keçi, kuzu, koyun, tavşan ve av etleri. Mezgit, sardalya, hmm, turna, taze somon, e, çökelek, keçi peyniri, e, kefir, zeytin, barbunya, pirinç, yulaf, e, pancar, maydanoz, lahana, mantar, karnabahar, e, zencefil, havuç, brokoli, patlıcan, biber, patates, hmm, muz, yaban mersini, üzüm, e, papa, papaya, ananas, kuru erik, karpuz, e, köri, kuşburnu, meyan kökü, nane, ginseng, yeşil çaydır. B grubuna zararlı yiyecekler ise şunlardır. Pastırma, tavuk, ördek, kaz, e, bıldırcın, hamsi, ıstakoz, midye, karides, dondurma, hmm, avokado, mısır, fıstık, susam, Hindistan cevizi, ayçiçek yağı, e, kaju, fındık, tahin, e, kabak çekirdeği, ay çekirdeği, hmm, şam fıstığı, mercimek, çavdar, e, kara buğday, mısır unu, hmm, buğday, enginar, zeytin, bal e, kabağı, domates, hmm, avokado, e, hurma, nar, hmm, e, frekincire, tarçın, aspartam, Çin tuzu yani monosodyum glutamat, ketçap, soya sosu, gazlı içecekler ve sodadır. Beslenme yanlışsa e, İlaca gerek yoktur. Beslenme doğruysa ilacın yararı yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah emanet olun.